Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberleriyle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sanqo ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. 24 yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sango ve sevgilisi Yunus Özlüke'nin kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiyə çağrılıyorum ifadə verə bilməm üçün. Beynim bu insanların isimlərini verməməyim üçün təhdid edir yorlar. İşlərimə taş qoyurlar. Elçin Sanqunun sevgilisi ilə iş yapan və bunun Sanqunun üminə güvəndiyi üçün yaptığını söyləyən Yılmaz, kendisinə Sanqu və öz təkən tərəfindən